Merhaba, ben Emel Can Polat. Türkçe öğretmeni, soru yazarı, editör, öğrenci koçu, eğitmeni, eğitim danışmanı ve yaratıcı drama eğitici eğitmeniyim. Bugün sizlerle yaratıcı drama eğitimi hakkında bilgilerimi paylaşacağım. Drama nedir? Drama, sözcük anlamı olarak hareket etmek, eyleme geçmek demektir. Drama dersi de çocuğu harekete geçirerek öğretmeyi amaçlar. Çocuklar sıralarında oturmak yerine eylem içerisinde farkına varır ve anlar, ancak bu şekilde öğrenirler. Oyun, çocuğun harekete geçtiği ilk etkinliktir. Çocuğun eylem içinde öğrenmesini amaçlıyorsak, onun eğlenme biçimini kullanmamız gerekir. Bu da ancak oyunla gerçekleşir. Aslında drama dersini oyun dersi gibi düşünmek gerekir. Bilgiyi çocuğun dünyasına uygun hale getirerek ve onun öğrenme biçimini kullanarak ona vermektir aslında drama. Peki neden kullanmalıyız dramayı? Neden drama? Çocuklar dramayı gerçek dünyaya ait kendi gözlem ve deneyimleriyle hayali bir dünya yaratmak için kullanırlar. Bu hayali dünyada yaratarak, gelişerek, yansıtarak kendilerini, arkadaşlarını, ailesini ve çevresini tanır, ancak bu şekilde algılar.